Camiye dair. Cami, insanın ruh ve gönül dünyasında tevhidin pratik yansımasını tecessüm ettiren kutlu bir pınar ve tevhidden muhabbete uzanan yolun en keyifli demlerinin geçirileceği istirahatgahtır. Öyle ki maddesiyle yeryüzüyle gökyüzünü bir kılan, manasıyla ise bizi toplayan, bir araya getiren bu ulviliğin ufuktaki yansıyan ilahi aksidir. Cami, kulun kendisine karşı zaferi ilan ettiği, her türlü aldatıcının tesirinden kurtularak yalnızca Allah'a teslim olup bütün bir fezaya bunu deklare ettiği özgürlük sahasıdır. Cami, bir Müslüman ferdin içerisinde saf tuttuğunda dört bir yanının Müslüman kardeşlerinin garantisinde olduğunu düşündüğü ve şehrin en kalabalık yerinde tüm hızıyla akarken hayat, her şeyi durdurup teneffüs arasının verildiği namazgahtır. Bu yüzden cami, en sevdiğine buluşma yeri olarak söyleyeceği nazargahın ta kendisidir.